Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çığırdan. Bu videomda çok gelen sorulardan ve karşılaştığım şeylerden bir tanesi, kusura bakmayın arkadaşlar, hayvanlara baktım şimdi. Biraz terliyim. Sorulardan bir tanesi sıcaklık stresi arkadaşlar. Çünkü gelen rahatsızlıklara bakıyorum ben. Arkadaşlar, koyunun en sevmediği şey sıcaklık stresi. Bunda neler yapmamız lazım, nelere dikkat etmemiz lazım. Özellikle merada hayvan güden arkadaşlar gerçekten koyu bir gölge ağaç altı bulmaları lazım. Ama bu bir ceviz ağacı değil arkadaşlar. Çünkü ceviz bakır sülfat olur. O yüzden sıkıntı yapar hayvanlarda. Sümük falan yapar. Çok doğru değil. Daha ziyade böyle koyu gölge. Hani bazen anız yerlerinde yetiştirici arkadaşlar direkt dikiyorlar İç Anadolu'da, Doğu, Güneydoğu'da. O çok iyi bir şey değil. Yani sıcağa duyarlı hayvanlarda ağız yüz şişmesi olur. Böyle hatta çoğu yetiştirici onu mavi dille falan karıştırır. Ya da paraziter durum falan zanneder. Ağız yüzü şişer, böyle ödem olur. Hatta o lezyonlar boğazlarını tıkadığı için soluk alamamazlıktan ölmeler gerçekleşir arkadaşlar. O yüzden hani yapabiliyorsanız daha ziyade damınız daha buna elverişliyse, koyu gölgeyse ama havadar olmalı. Bir de bu sıcağın üzerine de gübre kokusu ve asit kokusu da girerse arkadaşlar koyunlarınızda akciğer problemi olur. Büyük sıkıntılar yaşarsınız. O yüzden merada yatıran arkadaşlar mutlaka ama mutlaka bir koyu gölgede yapmalı. Yani buna bazen insanlar çözümsel olarak işte abi vantilatör mü kuralım, klima mı kuralım? Ya koyun bunu çok sevmez arkadaşlar işin açıkçası. Ama ceyrana da kaptırmamamız lazım hayvanı sıcaklık stresinden koruyacağız derken. Yani dört bir alanı açık bir ağaç altında evet kalabilir. Ama böyle boru tineli gibi düşünün. İşte onun içine siz aa ne güzel esiyor püfür püfür dediğinizde bu sefer tekrar akciğerle alakalı problemleriniz olacak. Ceyrana kaptırmaktan işte sümükler, salyalar, nefes alamamalar, öksürmeler gibi. O yüzden bu konuyla ilgili çok dikkat etmeniz lazım. Sularını bol bol arkadaşlar lütfen değiştirin ve temiz tutun. Özellikle bu havalarda. Merada koyun giden arkadaşlar da biraz daha serin, soğuk demiyorum da serin, yani içilebilecek formda ve temiz tutmaya çalışın. Özellikle sıcaklık stresine bağlı etkenlerden biraz daha koruyabilmek için. Burada koyunlar iç içe geleceklerdir. Onların klima sistemidir o aslında. Soluk nefes alıp verme. Hatta daha sıcak bölgelerde, çünkü hava durumu sürekli uyarıyor. Daha da ısınacağını söylüyor. Hani Ağustos'un 15'i geçmiş olmasına rağmen. Mesela bundan bir hafta 10 gün evvel ikinci kırkım yapılmış olsaydı çok çok daha mantıklı olur. Yani bu bizim bölgemiz için de geçerli aslında arkadaşlar. Yani ikinci kırkım faydalı bir şeydir. Yani senede iki defa koyunu kırkmak, bu İç Anadolu olabilir, Doğu Güneydoğu olabilir vesaire olur. Bunu yapmak doğru olandır. Hem hayvan sağlığı için iyidir. Daha güzel performans alırsınız koyunlarınızdan.
Hani burada bahsedeceğim dediğim gibi arkadaşlar, yani sıcaklık stresinde çok bu hayvanları yatırmamaya çalışın. Ve özellikle bu bir dünyada bir döngü artık. Yani hani daha eskiye dönük işte 28-30 dereceler bunları göreceğimizi çok düşünmüyorum ben. Çünkü takip ettiğim birkaç yerde de dünyanın daha ileriki dönemlerde buna Türkiye'de özellikle daha da ısınacağı söyleniyor. Yani o yüzden arkadaşlar buna bir önlem almanız lazım. İşte mesela bu gibi konularda iyi yapılmış bir çiftlik, yüksek havadar, yani yüksek çiftlik yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Öyle 3,5-4 metre yapıyorsunuz da ama altı doluyor, 50-60 santim kalıyor 3 metre. Orada bir de içine metrekare oranla fazla hayvan koyuyorsunuz. Bu da bu problemlere sebebiyet veriyor. Hani daha güzel yerler, daha havadar yerler. Özellikle yazın koyunlarınızı damınız sıcak ve oksijensizse yatırmamaya çalışın. Ağaç altlarında ya da çiftliğinizden biraz uzak yüksek böyle koyu şeyler satılır. Sağda solda kumaşa benzer, araları sık sık kara kara gölgelik. Onlardan daha bir koyu gölge yapıp hayvanlarınızı onun altına yatırırsanız en azından bu sıcaklık stresinden biraz daha kurtulmuş olursunuz. Daha hani nelere alerjik durumlara sebebiyet verir. Çok yüksek sıcaklık stresinde tekrar koçlanmalar, embriyo olumları bunları tetikleyebilir. Yani o yüzden dikkatli olmanız lazım. Koyunlarda sıcaklık stresi önemli. Sokmamaya çalışın. Kafanıza takılan başka sorular varsa da her yer telefonum var. Arayıp sorabilirsiniz.